Arya42'den herkese merhaba. Bugün Windows 7 şifresini sıfırlamayı öğreneceğiz. Hatırlamadığımız, kaybettiğimiz şifreyi sıfırlayarak şifresiz bilgisayara nasıl gireceğini öğreneceğiz. İlk önce bilgisayarımıza bir şifre koyalım. Denetim masası, kullanıcı hesapları, aile koruması, kullanıcı hesapları. Buradan hesabınız için bir parola oluşturun. Herhangi bir parola oluşturalım. Yani şu anda hesabımız parola korumalı. Şuradan oturumu kapat diyelim. Yani şu anda bilgisayarımız parola istiyor. Yapmamız gereken Hiren Boot CD'sini bilgisayarımıza takıp yeniden başlatmak. Bazı bilgisayarlarda CD otomatik olarak görmeyebilir. BIOS'tan CD'den başlatmamız gerekiyor. BIOS'a giriş yapalım. D tuşuyla BIOS'a giriş yapıyoruz. Advanced BIOS. Buradan ilk sırada CD-ROM'umuz var bizim zaten. Hard disk olmuş olsaydı ilk sıraya CD seçecektik. Buradan çıkış yapalım. Kaydedip. Evet, bilgisayarımız CD'den başladı. Burada yapmamız gereken çevrim dışı Windows 7 parola değiştirici tıklıyoruz. Bir kere Enter tuşu. Evet, burada bilgisayarımız hard diskimizin ön belleği var 100 MB ve hard diskimiz kendisi var 305 GB. Hard diskimiz toplam 320 GB'tı. Buradan 2 yazıp Numlock açık değilmiş. 2 yazıp 2 yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Tekrar Enter tuşu. Buradan 1 yazıp Enter tuşu.
Tekrar 1 yazıp Enter tuşu. Bizim kullanıcı adımız bilgisayardı. Herkese farklı olabilir. Kullanıcı adımı yazıyorum. Bilgisayar yazıp Enter tuşu. 1 clear, Enter tuşu. Burada yapmam gereken ünlem işareti yapıp Enter'a basmak. Shift 1'e bastığımız zaman ünlem işareti, Enter tuşu ve Q'ya basıp çıkış yaptığımız zaman parolamız kalkacak. Q yazıyoruz. Enter. Burada son olarak kaydetmemiz lazım. Y yazıp Enter diyoruz ve şifremiz kalkmış olması lazım. CD'yi çıkarıp Ctrl Alt Delete deyip ya da resetleyip direkt kasadan bilgisayarımızı yeniden başlatmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, işlem başarılı. Unuttuğumuz, hatırlayamadığımız şifremizi böylece sıfırlayıp format atmadan bilgisayarımızın masaüstüne ulaşabiliriz. Herkese iyi günler diliyorum.